Herkesi üniversiteli yapıyorlar. Sokakta herkes üniversite mezunu. İşsiz geziyor yani. Çok saçma bir şey. Ben de üniversiteliyim. Ben de iyi bir üniversite değilim. 200 puanla girdim ama yani barajı da kaldırdılar. İyice saçma sapan bir şey oldu. Hiç düşünmüyorum. Gelecek umudum zaten yok.
Ben doğru bulmuyorum çünkü sınav daha zor olacak. Bir eleyiciliği olmayacak. Bir de baraj kalktı. Hani bu 5 let yapan bile sınava girecek, yani üniversiteye girecek. Bu hiç hoş bir durum değil yani.
Ben öncelikle <clears throat> yani herkesin üniversite okuyup işsiz olduğu bir memlekette, insanların boş boş gezdiği bir memlekette bunun bir işe yaramayacağını düşünüyorum. Çünkü amaçları daha çok üniversite kurdukları illerde orayı kalkındırma ya da kendi yandaşlarını kalkındırma amacı varlardı. Yani bunu büyük bir ihtimalle de çok yüksek ihtimalle de gerçekleştirdiler.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben mezunlarda OBP kalkmış. Ya puanı yarıya indiriliyordu, inmiyor artık. Bilmiyorum, 2004'lerde bir bilmiyorum sıkıntı var yani. Sürekli sistem değişiyor. Rahatsızım yani.
Yani her geçen üniversite mezunu olacağı için artık ülkede üniversite mezunu olmanın bir avantajı kalmadı. Ben de zaten sınav grubu öğrencisiyim. Pek umudumuz yoktu. Kalan umutlarımız da tek tek yani hepsi soldu. Tabii
Hangi bölüm istiyordun?
İktisat istiyordum ama şu an pek bir şey kalmadı yani. Hiçbir bölümün bir avantajı yok aslında.
Ya ben bu kadar emek verirken tek bir soruyla üniversiteye girilmesi elbette ki doğru bulmuyorum. Sonuçta herkesin yani bir seviyesi var. Çıkarttığımız puanla üniversiteye girmek bence çok daha doğru.
Proje şu, ülkeyi daha nasıl kötü yapalım onun derdinde herkes gerçekten. Baraj nasıl kalkabilir ya? Bir insan nasıl önüne gelen herkes nasıl üniversite okuyabilir? Bu insanlar nasıl meslek seçiminde hani profesyonel, daha akademik çalışabilen insanları seçebilecekler? Ben anlamıyorum yani.
Zaten işsizlik çoktu. İyice işsizler artacak. Ben Türk Dili Edebiyatı okuyorum şu anda. Ben ayaklı işsizim yani.
İşsizlik yok öyle bir şey.
Anlayacağınız. <laughs> Çıkar telefonunu göster. Utanmadan konuşuyorsun bir de. Çıkar göster.
Ya çok kötü gerçekten, durum çok kötü. Yani
Ya böyle dalga geçiyoruz ama yani bu acının tatlı tebessümü gibi bir şey.
başka yapacak bir şeyimiz yok.
Hani
Üçüncü sınıfım, seneye mezun olacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum.
gelecek kaygısı, depresyon, işsizlik. Ya ölelim biz o zaman, ne yapalım? Ölelim yani. Gidemiyoruz da, paramız yok çünkü. Gitmemiz için de para lazım maalesef. Gidemiyoruz yani.
Valla o zaman da üniversite şeyli çok olacak piyasada. Üniversite mezunu. Kalifiye üniversiteli bulamayacaksınız. Herkes üniversiteli olacak.
Eskiden başarılar üniversite oluyordu, üniversite okuyordu, mezun oluyordu ama şimdi bir soru çözen üniversiteye gidecek.
Özel üniversiteler için yapılmış bir düzenleme olduğunu düşünüyorum. Onlar da sınıflar boş kaldıkça barajları kaldırdılar yani sınıflar boş kalmasın diye.
Ben bunun Türk öğrenciler için daha adil olduğunu düşünüyorum. Çünkü ülkemizde özellikle bu Katarlar olayı biliyorsunuz patlak vermişti. Hani yabancı öğrencilere tanınan ayrıcalıklardan ziyade en azından üniversite mezunu olmak için bir yarar tabii ki ama meslek bulma yüzdesi düşünüldüğünde tartışmaya açık bir konu.
Yüz binlerce mezun değil, milyonlarca mezun istiyorlar. Milyonlar işsiz kalsın istiyorlar. Gerçekten on numara.
Yani şu an o kadar sıkıntı bir durum ki hani eğitim sistemi zaten kötü. O kadar çok işsiz var ki. Bir de şimdi üniversite mezunu olan herkes diyecek ki işte ben de mezun oldum, ben de işsizim falan ama şu an hani zaten yetersizken iş imkanları herkes mezun olacak. Yani çok saçma oldu. Yani hiçbir anlamı yok.
Peki sen ne düşünüyorsun? Adil mi bu durum?
Değil, asla değil. Mesela ben o kadar çalışacağım, şey yapacağım. Yani başkası bir soru çözecek, girecek. Şimdi o iş bulup ben bulamazsam bana çok büyük haksızlık. Böyle bir şeyin de olma ihtimali çok yüksek.
Abla, üniversite okumanın anlamı olduğunu düşünmüyorum şu anki ülkemizde. Bir işe girse kendine daha çok yarar olacağını düşünüyorum insanın. Bir anlamı yok bence şu an üniversite okumanın. İyi bir üniversite okumuyorsan.